Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor. Bir sefer, iki sefer değil, her seferinde herhalde bunu vurgulamak lazım.
İnşallah.
Neler talep ettiğinizi.
Evet.
Ama emin olun ki biz de konuşuyoruz, konukları ağırlıyoruz. Sizin yaşadığınıza benzer problemleri yaşayan o kadar çok meslek grubu var ki, yani gençler de başta olmak üzere. Güvenlik korucular arasında herhalde genç arkadaşlar da değil mi var?
Genç arkadaşlar var.
Onlar da endişeli mi bakıyorlar duruma?
Lise, üniversite mezunu olan kardeşlerimiz var. Yani bunların tamamen şartları da uyuyor. Yani hiçbir eksiklikleri yoktur.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmak, bildiğim kadarıyla 22 yaşından büyük olmak değil mi?
Tabii. Evet.
Askerlik yapmış olmak, bu tarz bazı da gereklilikleri var.
Evet.
Onlar bu meslekte şu anda devam etmek istiyorlar mı, yoksa bu koşullar doğrultusunda ne düşünüyorlar?
Bu koşullarda devam etmek istemiyorlar. Yani bu koşullarda söylüyorum.
Hı hı.
Ben geçen bir yetkili kardeşimle konuştuğumda başkan dedim ki bak, köy ve mezralarda bu kurucu alımı olduğunda ikamet şartı vardır. Diyor ki şu köyde biz bu kadroyu bu köye vereceğiz. Bu köyde diyor ikamet etmek zorunluluğum var diyor. Ben o köyde köyün güvenliği için oraya kadro veriliyor. Vatandaşın can güvenliği için veriliyor. Madem o köyün can güvenliği varsa o korucunun o köyde kalması lazım. Aslı görevi odur. Olağan durumlar olursa operasyon faaliyetlerinde elbette ki geçici görevlendirmelerde katılım sağlarız. Ama aslı görev köydür. Köyün olması lazım. Şu anda köylerimizin güvenliği yok.
Evet, güvenlik zafiyeti var.
Mezralarımızın güvenliği yok. Güvenlik zafiyeti var.
Yani vatandaşın bu çağrısı da haklı herhalde.
Adam diyor ki tabii bunu biz söylediğimizde efendim köyünüze bir şey olmaz.
Korkuyoruz diyorlar.
Sen neye dayanarak benim köyüme bir şey olmaz diyorsun? Bir PKK terör örgütünün tehdidi var diyorsun. Koruculuk sistemi onun için var diyor, getirmişsin ve köyümün de güvende olduğunu söylüyorsun. Neye göre bunu söylüyorsun? Peki ben operasyon faaliyetlerine gittiğim zaman köyümde güvenlik kalmadığı zaman köyüme birileri geldi, köye bir olay yaptı.
Hı hı.
Onun mesuliyetini kim alacak üzerine? Biz bu olayların olmadan önce önlemimizin alınması gerekir. İş işten geçtikten sonra hiçbir anlam ifade etmez.
Peki Ali Bey, seçimlerde güvenlik zafiyeti oldu mu o bölgelerde?
Seçimlerde güvenlik zafiyeti yok. Bunu değinmemiştik buna. Bütün güvenlik kurucu kardeşlerimiz seçim bölgelerinde güvenlik görevlisi olarak görevlendirildi.
Hmm.
Ama bütün uzman her tarafta yok.
Gidemediği iller, köyler oldu mu?
Her tarafta seçim güvenliği sağlanıldı ama seçim güvenliğinde görev alan arkadaşlarımıza o günkü görev ücretleri ödenmedi.
Öyle mi? Hala da ödenmedi diyorsunuz.
Evet. İşte diyorum ödenmedi. Her tarafta görevlendiriyorsunuz ama bunu resmiyette göstermiyorsunuz. Resmiyette bildirmiyorsunuz. Yüksek Seçim Kurulu'na bildirilmiş olsaydı o arkadaşlarımız bugün Yüksek Seçim Kurulu tabii bildirilse Yüksek Seçim Kurulu ödemesini yapar.
Bildirilmediler.
Bugün AFAD işlerinde, bugün depremde görevli olan arkadaşlarımız, bildirilen arkadaşlarımızın orada görev ücretlerini İçişleri Bakanı ödemiyor. AFAD Koordinasyon Merkezi ödüyor. Oradan ödüyorlar yani.
Evet.
Yani bunlar bildirilmediği için ihmal vardır. Yani yasal bir statü bunun için istiyoruz. Görev tanımının olmasını bunun için istiyoruz. Yani bunlar olursa en azından ihmal olmaz.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
O yüzden güvenlik korucularının tabii ki hakları sağlansın ki, onların psikolojik maddi destekleri sağlansın ki onlar da vatandaşımızı güzel bir psikolojiyle yine maddi destekle koruyabilsinler. İstediğiniz aslında yine vatanımızı korumak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarını da huzur içerisinde olmalarına katkı sağlamak.
Burada da korucu kardeşlerime de burada bir çağrıda bulunmak istiyorum.
İşin özü de herhalde bu.
Bugüne kadar sabırla görevlerimizi yaptık. Ecdadımızın bize emanetine sahip çıktık. Canımızı pahasına. Bu sindirme politikalarına da kanmamamız lazım. Biraz sabır etmemiz lazım.
Hı hı.
Belki bizden bunu istiyorlar. Bunlar maaşlarımızı vermeyerekten, haklarımızı vermeyerekten bizim bu işi bırakma noktasına getirmemizi isteyen anlayışlar vardır. Bunlar tabii gizli işbirlikçi olan insanlardır, anlayışlardır. Bunlara da fırsat vermeyelim. Bizler ne pahasına olursa olsun devletimizin yanında olacağız. Devletimize karşı gelen, bölen ve parçalamaya çalışan her tür şer odaklı, her tür terör örgütlerine de karşı olacağız. Devlet bugün silahlarımızı alsa bile sopalarımızla, baltalarımızla, darelerimizle yine de bu vatanımızı koruyacağız Allah'ın izniyle.
Korumaya devam edeceksiniz.
Kendi köylerimize, mezralarımıza hiçbir hain terör örgütlerine girmesine müsaade etmeyeceğiz. Devlet büyüklerimize de artık bundan sonra takdir sizindir diyorum. Sizin vicdanlarınıza kalmış diyorum. Sayın İçişleri Bakanıma ve Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcıma, Cumhurbaşkanıma özellikle memleketlim olan, hemşerim olan, sevdiğim, değer verdiğim Sayın Cevdet Yılmaz Cumhurbaşkanımızın yardımcısı. İnşallah kendilerine vermiş olduğumuz o dosyada o taleplerimiz inşallah kısa bir zaman içerisinde meclisin açılır açılmaz onu gündeme getirilmesini, bu 8 Ağustos'ta olağanüstü meclis açılıyor. Bütün bölge milletvekillerine, İçişleri Bakanıma da kurucu kardeşlerimizin maaşları memur aylıkları katsayısına endeksli olup yapılan zam seyyanen 8077 TL'den mutlak kurucu kardeşlerimize de yansıtılması lazım. En azından bir moral motivasyon sağlanmış olur. Diğer özlük haklarımızın da inşallah kısa bir zamanda bir statüye kavuşturulmasını diliyorum.
Talep ediyorsunuz.
Sayın devlet büyüklerimde teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Şunu da hemen hatırlatmak istiyorum. Yayınımızı eğer izleyememiş olanlar olursa, teknik sanırım bir arıza da oldu ama Canlı yayın dışında biz bu yayınımızı şu anda ifade de etmek isterim. Hem bu akşam saatlerinde yayınlayacağız, hem ertesi gün sabah saatlerinde yayınlayacağız ve önümüzdeki haftalarda özellikle bizim de öyle bir yayın politikamız var şu anda. Tekrar tekrar bu yayını ekranlara getireceğiz. Ulaşamayanlar, izleyemeyenler de varsa ve YouTube'dan da hem yayın bölümlerine, sorularına hem de yayının tam kaydına da ulaşabilecek güvenlik korucu kardeşlerimiz, onu da duyurmuş olalım. Herhalde medyada gerçekten güvenlik korucuları meselesi yeterince konuşulmuyor, aktarılmıyor.
Evet.
EYT'liler bir ara öyleydi. Seslerini duyurmak için çok çaba harcadılar. Dernek Federasyon Başkanı'yla da Gönül Hanım'la da çok yayınlar yapmıştık bizler. Ama sizin gibi yine bu konuda faydalı olmaya ve kamuoyunu aydınlatmaya çalışan isimler sayesinde dileriz ki medyada da çok daha fazla yer bulursunuz.
İnşallah.
Bir kez daha teşekkür ediyoruz Ali Bey, konuğumuz olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Camiamız adına size ve Karadeniz, Mavi Karadeniz televizyonu ailesine, evet, teşekkür ediyorum.
Evet, Mavi Karadeniz <laughs> Televizyonu, MK Haber olarak da tabii ilerleyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Güvenlik Korucuları Emekli ve Gönüllü Korucular Birliği Konfederasyon Genel Başkanı Ali Haydar Yener'i ağırladık.